Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün size arkadaşlar bir duyuru videosu yapıyorum. Ee, bunu videonun altına lütfen hashtag Onur yapamaz sorularınızı ve challenge'larınızı önerin arkadaşlar. Ve bir de bir şey soracağım size. Oyun videoları istiyor musunuz arkadaşlar? Biliyorum düşük bir kitleyiz. İzliyorsunuz. Lütfen ama yorum yapın hashtag Onur yapamaz adlı soru ve challenge'larınıza. Oyun videoları istiyorsanız da arkadaşlar mobilden, bilgisayardan olur, laptop'tan çekeceğim e, sizlere. Olur. Çekerim yine sizlere arkadaşlar. FIFA gibi benzeri bir şeyler. Ama lütfen bana önerin yani. Yorumlara yazın arkadaşlar. Düşük bir kitleyiz biliyorum bak. kırk beş aboneyiz. Ama yine izliyorsunuz yani. İzliyorsunuz. Abone olun, gelişelim arkadaşlar. Hani bu kadar basit. Bir kere abone olacaksınız. Bu sizin hani bu abone olursanız yani borcunuz olmayacak. Kazancınız olmayacak. Sadece destek çıkacaksınız arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir duyuru olsa da izlediğiniz, buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler ve sağlıcakla kalın.